Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok fazla vaktinizi almadan e, sizler için önemli olduğunu düşündüğüm, az önce paylaşmış olduğum bir e, durumun altına gelen bir yazı vardı. E, bir link gönderdiler bana. Linkte şöyle bir şey yazıyordu. servis nokta gov nokta tr adlı bir siteden bahsediliyordu. servis nokta gov nokta tr, gov nokta tr'den anlayacağımız üzere devletin bir internet sitesi. Devletin e, kurduğu bir internet sitesi. Bu sitenin daha önceden kurulacağını vesairesini duyuyorduk, görüyorduk. Ama değerli arkadaşlar, e, ben bu şekilde site halinde ilk defa görüyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim hemen. Çünkü bu bizim için gerçekten önemli bir şey. Şöyle en baştan başlayalım. servis nokta gov nokta tr yazıp tıkladığımız zaman hemen önümüze bir sayfa geliyor. Servis Bilgi Sistemi diye. Değerli arkadaşlar, bu sitenin özelliği şu. Biliyorsunuz ki çok fazla sayıda, tırnak içinde belirtiyorum, yetkili servisler var. Ee, herhangi bir şekilde bir firmadan, örnek veriyorum işte Demir Döküm, E C A, Vaillant, Viessmann, Buderus, Bosch gibi markalardan herhangi bir şekilde bir e, servisliği olmadığı halde internette veya e, üzerlerine giydikleri elbiselerde yetkili servis ibaresi bulunan arkadaşlar var. Bu yetkili servis ibaresi bulunan arkadaşlar e, yetkili servis olmadıkları için, yani bir firma tarafından yetkilendirilmedikleri için e, maalesef e, müşteriler sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bunun da önüne geçebilmek için devlet e, destekli bir site e, kurulmuş. Servis diye, yani servis bilgi sistemi kısaltması, e, açılımı daha doğrusu. Bu sitede ben sizlere anlatmadan önce biraz inceleme fırsatı buldum siteyi. Yetkili servis e, adı altında yetkisiz çalışan firmaların, yani ben örnek veriyorum Demir Döküm firmasının yetkili servisiyim dedim. İnternette bir reklam verdim. Halbuki yetkili servisi değilim ama işte anahtar kelimelerime Demir Döküm yetkili servis yazdım. Bunu yazdığım için Aslında ben firmanın e, isim hakkını kullanmış oluyorum. İsim hakkını gasp etmiş oluyorum. Çünkü firmanın bana vermiş olduğu herhangi bir yetki yok. Açıkçası yetkili servis olmayı hiçbir zaman düşünmedim. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Her zaman etkili servis e, olmayı tercih ettim. Ama bir gün bir yetkili servislik almak istersem bu e, emin olun Vaillant olacaktır. Vaillant olmazsa Viessmann olacaktır. E, bunu da dipnot olarak geçeyim. Şimdi bu ürünün, bu sitenin daha doğrusu nasıl kullanıldığını, nasıl ne işe yaradığını anlatalım. Bir müşteri evine bir servis çağırıyor. Servis, örnek veriyorum, Baymak yetkili servisiyim yahut da E C A yetkili servisiyim diye sizin evinize geliyor. Bu tarz yetkisiz e, olup yetkili görünümü veren kendine firmaları biz buradan bakıp e, takip edebiliyoruz. Şurada bir sorgulama kısmı var. Hemen ana sayfanın yanındaki e, bölgede yetkili servis sorgulama diye bir e, burada ifade çıktı. Alt tarafında üretici ya da ithalatçı firma, alt tarafında marka seçimi, altında il, ilçe ve ürün seçimi gibi e, bir takım şeyler çıktı. Burada örnek veriyorum. E, <laughs> estağfurullah, balkon konuşması değil. Burada örnek veriyorum. E, Vaillant diyelim. Ben evet Vaillant'a çok takıntılı bir adamım. Vaillant'ı çok severim. Vaillant ürünlerini, özellikle kazanları benim için e, vazgeçilmezlerim arasındadır. Marka seçimi yapmadık. Zaten Vaillant aynı marka ismiyle e, iş yapıyor. Hemen şu şekilde buradan da il seçiminden de geldik. Şöyle İstanbul işaretledik. İlçe seçimi bizim bulunmuş olduğumuz Küçükçekmece'yi işaretledik ve sorgula dedik. Sorgula dediğimiz zaman hemen burada alt tarafta şöyle değerli arkadaşlar gösterelim. Vaillant Isı Sanayi Ticaret Limited şirketinin servis adı Demirhan Teknik Servis diye bir e, arkadaşımız, bir e, meslektaşımız çıkıyor. Buradan biz bu arkadaşın evet bu sisteme kayıtlı olduğunu, yani devletin e, bu arkadaşı yetkili servis olarak tanıdığını bilebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Bu bizim için e, olmasa bile müşterileri bu şekilde e, bilinçlendirmemiz lazım. Çünkü yetkiliyim deyip de yetkisiz olan ve internet reklamıyla çok fazla sayıda e, iş yapan arkadaşlar var. Bunların önüne geçebilmek için gerçekten çok çok güzel bir hizmet olmuş. E, biz sonuç olarak e, çok fazla videoyu uzatıp başınızı ağrıtmak istemiyorum. Biz sonuç olarak yetkili servis değiliz. Biz yetkili servisten de iyiyiz diyelim. E, biz etkili servisiz. Çünkü biz sadece bir e, markaya bağlı kalmıyoruz. Bu gerçekten çok zor bir iş. Yani bir kişinin bir Viessmann'a bakıp arkasından gidip de Airfel'e bakması ya da demir döküm Aden'le uğraştıktan sonra Vaillant kazana gitmesi, işte yüz on iki kazanlara bir bakım yapması falan e, çok kafa karıştırıcı şeyler açıkçası. O yüzden bizim işimiz çok daha zor. Yetkili servislerden daha fazla aslında bize e, devletin el atması lazım. E, umarım bu da yapılacaktır. Sizlerden ricam değerli arkadaşlar, bilmiyorum video biraz uzakta mı kaldı, yakında mı kaldı? Şöyle internet sitesini de ben buradan e, göstereyim. Buradan girip sizler de e, bu şekilde yetkili servis sorgulayabilirsiniz. Müşterilerinize mutlaka ama mutlaka değerli arkadaşlar böyle bir sitenin varlığından haberdar edin. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir bardak çay iyi gider bu kadar konuştuktan sonra. Dediğim gibi yetkili servisin gerçekten yetkili servis olup olmadığını anlayabileceğimiz bir devlet, e, devletin resmi sitesi. Bunu nereden anlıyoruz? Gov uzantılı siteler, government yani devlet e, demek İngilizce'de. Gov uzantılı siteler devletin kendi siteleridir. Buralardan e, aldığımız bilgilerin güvenilirliği daha e, doğrudur açıkçası değerli arkadaşlar. Bu videoyu kaydedeceğim. Hatta bununla alakalı birazdan da bir video çekip e, Facebook'ta kalması amacıyla e, yayınlayacağım. Tekrardan ifade ediyorum. servis nokta gov nokta tr isimli bir site. E, devletimiz böyle bir site e, ortaya koymuş, böyle bir hizmet ortaya koymuş. Bu siteye girip sorgulama kısmına gelip e, gerçekten evimize gelen kişi yetkili servis mi değil mi? Biz bunları e, öğrenebiliriz. Biz bunları e, görebiliriz. Bizler için gerçekten önemli. E, teşekkür ederiz Sami Usta. Çay e, bu sanırım bugün yedi yüz seksen altı bin dokuz yüz on yedinci bardağım olabilir. Kıtlama e, içeceğim ama şekersiz çay içmeye çalışıyorum. Şekeri azaltmaya çalışıyorum.
Umarım bilgilendirici, etkili bir video olmuştur. Birazdan bu e, videoyu daha böyle e, güzel bir şekilde, daha net, sade bir şekilde e, anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu e, site etkili servisler için, yani bizim gibi özel servisler için çok çok önemli bir site. E, bizim çok fazla işimize yarayacak bir site. Müşteriye biz bu konularda bilgi vereceğiz. Müşteriye acaba gelen servis gerçekten yetkili mi değil mi? Bunu e, <laughs> bilecek rakamlara abartmadan. <laughs> Öyle, teşekkür ederim ya. E, Fatih Usta. Seni seviyoruz. E, bilgilendirmelerimizi yapalım. Ya da video çekmeyip direkt canlı yayını da ben e, kaydedebilirim ama daha yakından, daha böyle e, net bir e, video olması amacıyla yeni bir video da çekerim. Umarım bilgilendirici olmuştur. Müşterilerimize servis nokta gov nokta tr sitesinden gelen servisin e, yetkili olup olmadığını bilebileceğini anlatabiliriz değerli arkadaşlar. Dinlediğiniz için, ilgilendiğiniz için, videolarıma, resimlerime, fotoğraflarıma, e, paylaşmış olduğum durumlara çok güzel tepkiler geliyor. Daha da iyi tepkiler inşallah alacağız. Sektörü Allah izin fırsat verir de şu virüs geçer de e, şu Allah'ın gazabı üzerimizden bir kalkarsa e, çok çok güzel şeyler yapacağız. İnanın kafamda çok güzel şeyler var. Bunların hepsini gerçekleştireceğiz. Bilgiyi her zaman paylaşacağız. Bilgiyi asla saklamayacağız. Çünkü e, ölümlü insanlarız. Bilgiyi mezara götüremeyiz. Bilgiyi paylaşmamız lazım ki e, diğer bizden sonra gelecek olanlara da bu bilgiler miras kalsın. Ya da bilmeyen arkadaşlarımız öğrensin. E, tabii ki bu bilgileri paylaşırken gidip müşteriyle vesaireyle bu işlerle alakalı olmayan kişilerle değil de direkt servis arkadaşlarla paylaşmayı e, açıkçası daha doğru buluyorum değerli arkadaşlar. Umarım bu e, bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun.